Selam arkadaşlar. Bugün Süper iki bin yirmi dört yayını yapacağız arkadaşlar. Bir akşam yayını olacak. Neden eski repliklerimle girmedim? Bugün Süper iki bin yirmi dördü kutlayacağız arkadaşlar. Normalde açıklamama bakarsanız otuzda sürpriz konuk. Normalde otuz, otuzda yüzümü gösterecektim. on gün içinde iki abone daha gelirse yüzümü göstereceğim bu sefer. Yanımda Rahman abimle Zeynep var. Ne haberik?
İyiyim.
Merhaba Musab, hayırlı akşamlar diliyorum sana ve arkadaşlara.
O zaman biz hemen basalım. Bas Rahman abi mavi, maviye.
Bastım.
Ben de iki. Aga be. Şimdi ben turuncuyum. Rahman abi kırmızı, Zeynep mavi. Rahman abi şimdi buradan zarlar atıyorsun. Mesela bir geldi buna.
Evet.
E, sandığa ulaşmaya çalışıyorsun.
Nasıl atacağım Musab zarları?
Zeynep'te şu an sıra. Bastım üzerine oo, on. En yüksek on geliyor böyle zarlardan. Sen de şu an ben hem tanıtmış olayım.
Evet.
Anahtarlarda alıyorsun. E, sıra Zeynep.
Uy.
Rahman abi sana geldi sıra.
Arkadaşlar iki adım daha gelirse
Zara tıkla Rahman abi. dokuz geldi. Yürü. Bununla. Bir de şöyle bir şey var. Tak.
Evet. Nasıl bir şey?
Vurdum onu. Aga be. Oldu. Bir de yollarda seçenek var. Ya buradan gidebilirdim ya da buradan, daha üç adımın daha var. Ups. Rahman abi. Zeynep'in sınırına girdim. Arkadaşlar e, benim ilk Rahman abinin attığım video altmış bir görüntülenme aldı. Çok teşekkürler. Şimdi buna bir K diyeceğim de e, yetmiş üç görüntülenme bile gelse lütfen arkadaşlar diyorum yani. Burada önündeki e, ışıkla hazineye gideceksin. Çıkmaz yol çıkabilir. O çok gıcık oluyor.
ben şok. Ya ben ben aa ben kayboldum.
Çıkmaz sokak her yer.
Bence de aynı fikirdeyim seninle.
Sarılı buldu yolu. Sarılı buldu yolu. Hayır. Hayır. Rahman abi peşimizden gel.
Orası çıkmaz sokak.
Hayır çıkmazmış orası.
Abicim ben galiba ulaşıyorum.
Zeynep sen neredesin? Aha buldum.
Evet.
Abicim.
Gel Rahman abi.
Abicim yardım et.
Arkadaşlar Zeynep nerede kalmış sen? Tamam zaten dördüncü oldu. Luster yirmi dokuz kazanıyor. Rahman abim ikinci. Sarılı üç. Oo bana ışınlanma geldi.
Ben <clears throat> ben ben ne almışım? Sadece anahtar.
Bir dakika şimdi benim bir yere bakmam lazım. Işınlanmayı seçeceğim.
Kiminle ışınlanacaksın? Hayır.
Mavi Rahman abim. Aa sen dinleme. Üzgünüm. Aga. <laughs>
Benim bölgeme girdin.
Ölmedim hala. Bas Rahman abi. Dur. İyi. Yürü. Buraya buraya.
<laughs>
Arkadaşlar şu kuru kafalarda şey oluyor. Şey işareti böyle. Şey şey bir şeyler işareti.
Arkadaşlar böyle biz isimler koyduk. Mesela kırmızının ismi Pırt.
Hayır, mavinin ismi Pırt. E, turuncu Lobster yirmi dokuz Bas Zeynep.
He, ben de miydi?
Kırmızı Zeynep F F, sarı Cake.
Hayamina. <laughs> Hayamina.
Aa, yine bana isim. Rahman abi bunları biçebildiğin kadar şey ot biçeceksin.
Allah Allah la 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 la, burası çok güzel.
Hareket ettirerek. Biçebildiğin kadar çim biçeceksin. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya, o neydi?
Hmm.
Ona labirentteydi ya.
Mocu mocu bitmeden şunu da kaptık.
Şunu da kapayım. Oh. Nina kim kazandı?
Tak tak.
Nina? Nina kim kazandı Nina?
Aa ne oldu, nereye girdim, kapat. O Zeynep Rahman abim kazanmış.
<laughs> Abicim tavşan kulaklarla da çok.
Rahman abi bak böyle özel güçler geliyor sana.
Hmm, anladım.
O sarılıyor, kalkan gelmiş.
Mesela şunu yapabiliyorsun. Bu sandığına tıkladım. Diyelim bunu mu aldım? Böyle. Bekle. Gördün mü?
Evet.
Benim niye patlattın? Bas. Bir. Aga be. Yürüt. Yürü.
Hayır, Eslem gelecek.
Bundaymış. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beni birazdan bekleyin. Bir tane sürpriz konuk getireceğim yanınıza. Oyuna falan başlamayın.
On. Neredeyim? Neredeyim? Ya bir adım. Abicim ben oynadım, sıra sendeydi.
Arkadaşlar sürpriz konuk gelmeyi bıraktı. Gitti bildiğiniz gibi. Allah bunu. Altı.
Ben de bir sürpriz konuğu çağırayım.
Sağ ol Zeynep ama. Oyun başladı. Aha vahşi batı. Bak Rahman abi bunlara şey vurarak hareket ediyorsun. Önündeki bay basıyorsun. Hop bana vurmayın. Allah Allah Allah. Önümüzde engeller var. Oo, kırmızı.
Ben öldüm galiba Musab.
Aynen. Arkadaşlar sürpriz konuk Eslem bebek.
<laughs> İşte sürpriz konuk.
Eslem merhaba de.
Sürpriz konuk, sürpriz. Sürpriz konuk.
Sürpriz.
Allah!
Sürpriz sürpriz.
Hapiş hapiş.
<laughs> İşte sürpriz konuğumuz burada.
Eslem bir merhabalar de.
Eslem. Merhaba de Eslem.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ay çok tatlı ya.
Arkadaşlar Eslem için yapın bunu.
Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Ay tatlı ya.
Bebeğim.
Arka Eslem bu video like gelir mi? Aga gitti.
Nasıl da koşarak gidiyor arkadaşlar.
Hop.
Abicim rekor kırdı, şuradaki eve gitti.
Bu kim Musab?
Ee, bilmiyorum o bir bot. Rahman abi sen öldün.
Aynen ben değilim.
Ne yaptın içeride? Baktım geldim.
Ne hadi ya.
Arkadaşlar bu da benim halam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Musab, Hayri Musab'ın halasıyım. Onu çok seviyorum. Bu oyunda benim de katkım var. Lütfen elinizi e, like tuşuna basın ve çekmeyin. Çünkü bu onu hak ediyor. E, biliyorsunuz Musab on yaşında ve okula gidiyor. O yüzden sadece hafta sonları video atıyor. Bizi desteklerseniz biz de annesini ikna edebiliriz. Hafta içi de video atabilir.
Aha, yan yana geldik.
Ben yani Musab'ı YouTube'da görmek istiyorum. Çünkü o çok başarılı bir çocuk.
Tabii.
Bu kadar yani. Hayır Zeynep geldi.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Zeynep ne yaptın? Burada dursaydın ya.
O zaman hep hep böyle bekleyecek.
Hayır. Kutu gelecek. Bas Rahman abi üzerine. Dört. Yine. Şimdi bir yeri seç. Burası mı? İleri mi? Buraya mı?
Bu taraf.
Keşke seçmeseydim.
Orası benim bölgem.
Ha, paintball. Bunda beni kimse yenemez.
Aa benden çok hayım.
Bu nasıl oynayacağız Musab? Anlat bize.
Ee, böyle basıyorsun, renkler tahtın üzerine geliyor.
Ay.
O kadar da sana puan veriyor. Kaçırırsan bitiyor.
Vuracak mıyım onları?
Vuracağım. Tam önüne gelince basacaksın. Bir de mermi sınırlı.
Boo.
Bunda beni kimse yenemez arkadaşlar.
Boo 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 boo. Pi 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 pi.
İçeride Eslem bebek bağırıyor arkadaşlar.
Sürpriz konuğumuz bağırıyor içeride.
Tabii otuz abonedeki sürpriz konuğumuz değil Eslem. Endişelenmeyin. <laughs> Videoyu onunla girişirsem zaten. Bittik. Oo, en zora bir tane atmayı becerdim sanırım. Rahman abi benim puanım üç yüz yirmi. Ay üç yüz. üç yüz yetmiş.
Arkadaşlar e, bu oyun eskiden bizde vardı. E,
Arkadaşlar yeniden yükledik. Değil mi Zeynep?
evet.
Dur bu ne? Dünyanın en sıkıcı reklamı olabilir ama çıkamıyorum. Hayır. Hayır. Arkadaşlar çıkamıyorum. Hayır. Hayır, bu reklama daha fazla dayanamayacağım. Uh. Tamam, çarpıya bastım. Nasıl sen, sen nasıl kazanıyorsun be Rahman abi be?
Abicim.
Çünkü ben sabahtan beri vuruyorum Zeynep'le beraber. Değil mi Zeynep?
Kut.
Diye ses geldi.
Ben neredeyim?
Bas Rahman abi.
Bastım ve sekiz geldi.
Oo.
Ay ben niye en gerideyim?
Hmm, birazdan seni o zaman en ileriye taşırız.
Rahman abi. Bak Zeynep kupayı kazandı.
Hmm. Tebrik ederim Zeynep, çak.
Yeni kupa orada.
Tebrik ederim seni. Kız çaksana. Çak, aç elini. Aç.
Öncelerden biri yok mu?
<laughs>
Şuralarda şuralarda biri yok mu? En başlardan biri. Rahman abi bunu yapmalıyım. Arkadaşlar bunun tamamını yapamayız belki. Devamı gelecek videoda arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Rahman abi sen eğlendin mi?
Hayır, elenmedim.
Niye?
Çünkü iyi oynadım.
<laughs> Ve bay bay.